Selamünaleyküm Can kardeş. Dışarıdan hangi kuş gelirse gelsin bu kürü uygula kardeşim. Her kümesin kendine göre bir hastalığı var. Anladın mı? Bu üç, üçünü de veterinerden alabilirsin. dört gün beş gün boyunca bu vetakoksini uygulayacaksın. bir litre suya bir kapak. dört beş gün sonra üç gün elektroliti vitaminle birlikte uygulayacaksın. Burada bu da bir litre suya bir çay kaşığı. Bunu da yine bir litre suya bir çay kaşığı atabilirsin. Bu ikisini bir kullanabilirsin. Dışarıdan hangi kuş gelirse gelsin bu kürü uygulayabilirsin koruma amaçlı. Çünkü kuş ne kadar sağlıklı da olsa her kümesin kendine göre bir virüsü, bakterisi var. Bunu koruma amaçlı kullanabilirsin. Ben mesela Çorum'dan kuşlar geldi. Kuşlar sağlıklı ama yine de kullanıyorum bu kürü. Bu, bunu böyle tavsiye ettiler. Dolayısıyla bu kürü uygularsan başın ağrımaz. Dışarıdan gelen kuşlar için diyorum bak. Dışarıdan gelen kuşlar, kendi kuşlarına da uygulayabilirsin koruma amaçlı. Hiçbir sıkıntı yok.